Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir deney yapacağız. Bu deneyimizin adı buzdolabı poşeti ve kalemler deneyi. Evet, şimdi hazır mısınız? Size deneyimizi anlatacağım. Söylediğim gibi bu deneyimizin adı buzdolabı poşeti ve kalemler deneyi. Buzdolabı poşetimizi eğer ilk önce içine su doldurmadan kalemleri içinden batırarak geçirirsek ve daha sonrasında içine su doldurursak kalemleri geçirdiğimiz deliklerden su sızar. Ama eğer ilk önce buzdolabı poşetinin içine su doldurursak ve daha sonra kalemleri su dolu deliklerden geçirirsek su sızmaz. Sizce neden olabilir? Şimdi siz de bu deneyi evde kendiniz denediğinizde göreceksiniz. Poşetin içi su dolu olduğu zaman kalemleri içinden geçirdiğinizde deliklerden su sızmayacak. Şimdi bunun sebebine gelelim. Bunun sebebi polieten denilen bir madde. Bu madde plastik poşetlerde bulunuyor çocuklar. Polieten maddesi hızlıca dağılabilen bir madde. Poşetin içine suyu doldurduğumuzda poşetin içi sıvıyla dolu olduğundan kalemi batırdığımız zaman bu polieten denilen madde parçacıklara ayrılarak bu kalemlerin etrafında toplanıyor. Ve o yüzden de poşetin deliklerinden su sızmasını engelliyor. İşte deneyimizin amacı bu. Şimdi size birazdan deneyi kendim gerçekleştireceğim. Siz de evde yapabilirsiniz. Sizi seviyorum. Merhaba çocuklar. Şimdi yeğenim Zeynep'le size bu deneyi gerçekleştireceğiz. Zeynep, hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsın, tamam. Evet. Poşeti sıkıca tutuyorum. Ne olur ne olmaz her ihtimale karşı altımıza bir tane leğen koyuyoruz. Hazır mısın Zeynep?
Hazırım.
<laughs> İlk önce şu kalemle deneyeyim mi?
Ama kolay. Çünkü üstü ıslak.
Evet. Ben geçirdim. Sıra Zeynep'te. Zeynep, tut bakalım kalemi. Hayır, kendi tarafından başla. Hızlı. Hızlı geçir, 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 geçir. Evet. Evet. Şimdi Zeynep de geçirdi kalemini. Sıra bende. Geçiriyorum. Acaba? Hem bunu bir strateji olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü kalemleri geçirmeye başladığınızda geçirmeniz gereken yerler azalıyor. Bunun için düşünmeniz lazım. Hop. Geçirdim Zeynep. Geçir bakalım. Hızlı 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 hızlı. Evet. Ve sizler de bu şekilde deneyinize devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere.